Que vamos pa' la jodera full, baby. Shake it, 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 shake it.
Merhaba arkadaşlar, ben LR Bağımsız İş Ortağı Serap Temel. Bugün sizlere adını sıklıkla duyduğunuz MSM jel hakkında detaylı bilgi vermek için buradayım. Tabii ki MSM jeli biliyoruz, eklem ağrılarına veriyoruz, yoğun nemlendirici özelliği var. Bunun yanı sıra en fazla, en çok önerdiğimiz alan tabii ki cilt lekeleri. Peki neden cilt lekelerini öneriyoruz ya da neden eklem ağrılarına iyi geliyor? Hepsini ve daha fazlasını öğrenmek için lütfen videoyu izleyin.
Que vamos pa' la jodera full, baby. Shake it, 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 shake it.
Beyaz ve pürüzsüz bir cildi sosyal statü simgesi olarak gören Japonlar bu uğurda sınırsız araştırmalar yapıyorlar ve bu araştırmalardan birinde bitkisel arbutinin cilt lekeleri üzerinde en güvenli ve en etkili tedavi yöntemi olduğunu buluyorlar. Bitkisel arbutini biz bitkisel leke giderici olarak tanımlayabiliriz. Cilt lekelerinin gözle görülür biçimde azalmasında etkilidir. Bitkisel arbutin ayı üzümünde yüksek oranda bulunur. Peki neden ayı üzümünü anlatıyorum? Çünkü MSM jelin içerisinde ayı üzümü bulunuyor. Yani bildiğimiz yaban mersini. Ayı üzümü ciltteki fazla melanin pigmentini renksiz pigmentlerle değiştiriyor. Yine bazı enzimlerle birleşip amino asitlerin oksidasyonunu engelliyor. Güneş sebebiyle ciltte oluşan hasarları, cilt yaralarını, sivilce olsun, lekeler olsun, cilt lekelerinin ilerlemesine engel olur. Sonra melanin pigmentinin artmasına bağlı olarak meydana gelen cilt lekelerinin azalmasına yardımcı olur.
Que vamos pa' la jodera full, baby. Shake it, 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 shake it.
MSM metil sülfonil metanın açılımı olup canlılarda özellikle eklem sıvısında bulunan bir kükürt bileşenidir. Bildiğiniz gibi cildimize melanin pigmentleri renk verir ve MSM bu melanin pigmentlerinin yolunu değiştirir. Koyu renk pigmentlerin yerine sarı renk pigmentleri artırarak cildimizdeki koyu renkli bölgelerin renginin açılmasına yardımcı olur. Peki eklem ağrılarına neden iyi geliyor? Çünkü içerisinde söğüt kabuğu özü bulunuyor. Söğüt kabuğu özünün içerisindeki salisilin yani aspirin etkisi sayesinde sırt ağrılarınız olsun, eklem ağrılarınız olsun, baş ağrınız yani migreniniz olsun uyguladığınızda ağrı kesici özelliği bulunuyor. Buradan anlayacağınız gibi MSM çok yönlü bir jel. İsterseniz güneş lekelerinizde kullanın, isterseniz sivilce lekelerinizde kullanın, isterseniz eklem ağrılarınızda kullanın, isterseniz migren ağrınızda ve baş ağrınızda kullanabilirsiniz. MSM jelin içerisinde %60 aloe vera bulunuyor. Tabii ki bunun yanı sıra 200 milimlik kocaman bir ürün. Tabii ki Alman kalitesi de bonusu oluyor. MSM jel neye benziyor? Nasıl kullanıyoruz? MSM jeli hemen şöyle sıkıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi şeffaf renkli bir jel krem.
Que vamos pa' la jodera full, baby.
Shake it, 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 shake it.
<clears throat> Lekelerinizin olduğu bölgeye direkt parmak uçlarınız yardımıyla küçük bölgelere uygulayabilirsiniz. Ya da nemlendirmek istediğiniz kısımlara MSM jeli direktman uygulayabilirsiniz. Eğer migren ağrınız varsa ve başınız ağrıyorsa tabii ki elinizi bir miktar ısıttıktan sonra ovarak, yani masaj yaparak uygulama yapabilirsiniz. İşte bu kadar basit ve pratik uygulaması. Peki bunu sırt ağrılarında, bel ağrılarında nasıl kullanıyoruz? Bunu uygularken elinize yine bir miktar MSM jel alıyorsunuz ve sırtınıza yine güzelce yedirdikten sonra masajınızı yapıyorsunuz. Bir miktar olmanız gerekiyor. Güzel bir masaj yapmanız gerekiyor. 10-15 dakika içerisinde tabii ki ağrınız kesilecektir. Bunu özellikle annem üzerinde denedik ve çok memnun kaldı. Annemin memnuniyetini inşallah bu videonun sonuna atmış olurum. Bu arada farklı bir uygulama yöntemini de hemen sizlerle paylaşayım. Ben MSM jeli bildiğiniz gibi dudak stiğinin içerisine doldurdum ve dondurdum. Ve dondurucudan çıkarıp direkt lekeleriniz varsa neredeyse oranın üzerine direkt uygulama yapıyorum. Siz de bu şekilde kolayca uygulama yapabilirsiniz. Nasıl hazırladığım ile ilgili linki tabii ki videonun altına bırakacağım. Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz.
Que vamos pa' la jodera full, baby. Shake it, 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 shake it.
Jeli cildinize uygularken unutulmaması gereken en önemli kısım, özellikle leke tedavisi için uygulayanlarda cilt 28 günde bir kendini yeniler. Ama bizim MSM jelde kalıcı etkiyi istediğimiz için sonucu görebilmeniz için en az 2 ay geçmesi gerekiyor. Tüm cilt bakım ürünlerinin kalıcı etkisi, yani genel olarak etkileri ikinci aydan itibaren gözlemlenmeye başlar. MSM jelin içerisinde bulunan bitkisel arbutin, yani bizim söylediğimiz gibi yaban mersini, yani ayı üzümü, melanin üretiminde görev alan tirozinaz enzimini baskılayarak yeni gelen cildin daha aydınlık ve lekesiz olmasını sağlar. Bunun için en az 2 ay kullanmanızı öneriyoruz.
Que vamos pa' la jodera full, baby. Shake it, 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 shake it.
Tabii ki MSM jeli kullanırken unutulmaması gereken en önemli nokta bir güneş kremi kullanmak. Evin içerisinde bile olsanız gün ışığına çıkarken kesinlikle bir güneş kremi kullanmalısınız. Lekeli ciltler zaten her zaman güneş kremi kullanmalı ki yeni lekelerin önüne geçebilelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Que vamos pa' la jodera full, baby. Shake it, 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 shake it. ¿Cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it, shake it, shake it.